Gerçi sen Süreyya'yı tanıyorsun. Hastanede gördün. Değil mi anne?
Şahap Beylerle konuşmak için seni bekliyorduk. Nurgül'e seslenelim de misafirinle ilgilensin.
Süreyya misafir değil anne. Şahap Beyler de yabancımız değil. Anlayışla karşılayacaklardır.
Bize müsaade Esma. Belli ki sizin konuşacağınız konular bizimkinden daha mühim.
Benim konuşacak bir şeyim yok, kalın. Gitmesi gereken siz değilsiniz.
Yok gidelim biz. Gidelim, kısmet değilmiş diyelim ha Esma. Hadi kızım.
İyi akşamlar.
Ya madem her şeyi biliyorsun, kızı bile tanıyorsun, bizi niye çağırıyorsun? Ah, ah, ben nasıl inandım da geldim Esma'nın ayağına. Ah kafama.
Bu yaptığın hiç yakışık almıyor Faruk. Şahap Beyleri ben davet ettim. Hayırlı bir iş konuşmak için seni bekliyorduk.
Anne biz sana geleceğimizi haber verdik.
Böyle bir densizlikle karşıma çıkacağını beklemiyordum.
Senin şu an neye öfkeli olduğunu ikimiz de çok iyi biliyoruz anne. Her istediğin olmaz anne. Bunu artık anla ne olur.
Ailenin istikbali söz konusu olduğunda ben karar veririm.
Anne sen, sen ne yapıyorsun? Bu kadar ileri nasıl gidebiliyorsun sen kimseye sormadan, haber vermeden?
Yeter Faruk. Siz de dışarı çıkın. Abinizle yalnız konuşacağım.
Niye? Biz aileden değil miyiz?
Çıkın dedim. Sen de çık.
Süreyya hiçbir yere gitmiyor anne.
Yabancıların yanında aile meselelerini konuşacak değilim.
Anne Süreyya yabancı değil. Evleneceğim kadın. Anlamadın galiba.
Burada. Benimle kalacak.
Duyduklarından rahatsız olmasın. İncinmesin oğlum.
E o zaman sen de biraz dikkatli konuş anneciğim.
Bu konağın kuralları, kaideleri var. Yıkamazsın. Her şeyin bir usulü var.
Anne burada işten güçten bahsetmiyoruz. Benim hayatımdan bahsediyoruz.
Evet. Senin kaybetmekte olduğun hayatından bu kadın yüzünden. Bunun yüzünden bıçaklanmadın mı sen? Nasıl gelinin diye konağıma getirirsin? Sen hangi yüzle karşıma çıkıyorsun? Sana Faruk'tan uzak dur demediler mi? Oğlumun yanına yaklaşmayacağını söylemediler mi? İlla yüz göz mü olmamız gerekiyor ha anlaman için?
Anne, Süreyya ile böyle konuşamazsın.
Ben kimle nasıl istiyorsam öyle konuşurum. Ama sen elinden tuttuğun her kişiyi bu çatının altına getiremezsin.
O öyle senin istediğinle olmuyor anne. Benim kararımla oluyor. Ben Süreyya'yı istedim ve burada.
Ben sağ olduğum sürece bu kadın bu eve giremez.
Bildim ben. Ben vallahi bildim. Yatağının içine kadar girecek bu yılan. Kim ne yaparsa yapsın girecek.
Sen kime yılan diyorsun kız? Bu gidene mi?
Süreyya! Süreyya!
Faruk Bey'im ne oldu?
Araban nerede?
Arabayı Nazif'le yıkamaya yolladım. Yoldan geldiydiniz ya.
Çabuk söyle gelsin, çabuk!
Otogar abi.
Beyim vallahi Mustafa abi dedi, al dedi arabayı dedi, git dedi yıkat ben.
Nazif niye gelmiyorsun oğlum hemen?
E Mustafa abi sen dedin al dedin arabayı dedin git dedin yıkat dedin abi. Ben ne yaptım?
İyi tamam tamam tamam.
Bana niye bağırıyorsun ki abi?
Buyur hanımım.
Neredeler?
Gittiler hanımım.
Beraber mi?
Yok ayrı ayrı çıktılar.
Git peşlerinden Mustafa. Neredelerse bul. Bulunca da bana haber ver.
Tamam hanımım merak etme. Öteki araba nerede?
Nereye gideceksin ki?
Oğlum araba nerede?
Arkada.
İyi çekil.
Ben de geleyim mi?
Hayır.
Amma uzadı bu ya. Abim hala direniyor galiba Esma Sultan abi.
Adama bak ya. Aklına koyduğunu yapıyor. Biz daha sevdiğimiz kızın adını... Ama belki de böyle yapmak lazımdır ya. Belki de annemin karşısına çıkıp böyle gözlerine baka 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 söylemek gerekiyordur yani. Belki de Esma Sultan'ın hak ettiği budur.
Nereye?
Abi sen dur ya.
Ne duracağım oğlum?
Onun derdi büyük abi.
Neymiş derdi?
İpek'e aşık abi. Kör kütük hem de. Farkında değil misin?
Sen ne istiyorsun Fikret?
Ben ne isteyeceğim? Bir şey istemek benim haddime mi? Fikret ben. Önüne ne konulursa yiyen, ne söylenirse onu yapan. Ben ne isteyeyim? Sen ne istiyorsun Esma Sultan, asıl onu söyle. Var mı bu istediğin?
Sesinin ayarına dikkat et. Derdin ne onu söyle.
Derdim mi ne? Derdimi mi öğrenmek istiyorsun? Senin gözün bu hayatta Faruk'tan başka bir şey görüyor mu anne? Beni görüyor musun? Ne zaman göreceksin peki beni? Anne benim hissettiklerimle, ilgilendiklerimle sen ne zaman ilgileneceksin? Ben, Osman, Murat, biz ne zaman senin oğulların olacağız anne? Anne bizimle ne zaman ilgileneceksin? Benim mutluluğumla ne zaman ilgileneceksin anne?
Sıran geldiğinde.
Ayda bunun nesi var?
Ateş düştüğü yeri yakar Gülistan. Sen fazla kurcalama bu işi.
Alo Asım, senden bir şey rica edeceğim.
Abi emret.
Son bir saat içinde İstanbul'a giden bütün araçlarda Süreyya Deniz ismini ara. Bir de öğren bakalım bindiği araç hangi terminale gidiyor.
Süreyya Deniz. Tamam abi, ben hemen arıyorum seni. Tamam.
Bekliyorum. Alo, buldun mu? Hangi şirket?
Vallahi hanımım, Bursa'daki otellerin çoğuna kendim gittim. Gidemediklerimi de kontrol ettirdim. Ama yoklar.
Emin misin?
Tabii hanımım. Olsalardı mutlaka bulurdum ya da haber gelirdi.
Tamam, gidebilirsin.
İyi geceler hanımım.
Kenara çek!
Ne diyorsun ya?
Kenara çek! Kusura bakma kaptan.
Faruk Bey.
Faruk gider misin buradan?
Konuşacağız.
Ne konuşacağız? Konuşmayacağım. Rezillik çıkarma şimdi.
Önce beni bir dinle. Eğer ikna olmazsan istediğin yere gidebilirsin.
Pardon. Pardon şoför bey, bu beyefendiyi indirebilir miyiz lütfen?
İndiremem bayan.
Ne demek indiremem ya?
Otobüs onun da ondan.
Bizim şirketin arabasına binmişsin.
İner misin lütfen?
Seni almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Ne yapıyorsun? Elimi bırak. Elimi bırak diyorum sana. Tamam bırak.
Hadi gidiyoruz.
Faruk rezillik çıkarıyorsun. Bırak. Tamam.
Gel benimle gel.
Bırakır mısın? Ya bırak beni. Bırak. Ne yapıyorsun sen? Zorba mısın sen ya? Kolundan tutup istediğin yere götüremezsin beni. Ne yapıyorsun?
Bir sakin ol.
Olamam sakin falan. Ya sen annenin beni istemediğini bile bile beni o eve nasıl getirirsin sen?
Ben istiyorum ben. Ben sana evlenme teklif ettim. Sen de kabul ettin. Yetmez mi bu?
Yetmez. Ben annenle senin savaşının bir parçası olamam, anladın mı?
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Ya Faruk istemiyor annem beni. İstemiyor. Gözünde gördüm, gözünde nefret gördüm, anlıyor musun? Gelin olarak kim istediği o kadar belli ki zaten.
İpek benim kardeşim gibi. Diyelim ki öyle. Bizden vaz mı geçeceksin sen?
Niye kaçamıyorum senden? Niye kaçamıyorum senden?
Boran ailesinin tek varisiymiş annem. Esma Sultan. Konağın bütün kadınları evde otururken annem dedemle ata binermiş. Dediğin dedik bir adamın kanını taşıyor yani. O keskin bakışlar o yüzden. Annem bize biraz düşkündür. Yani biraz dediğime bakma, bayağı düşkündür. Babam öldükten sonra oğullarından başka kimsesi kalmadı. Omuzlarında dört yüz yıllık aile geleneklerinin ağırlığı, dört erkek evladın sorumluluğu var. Biraz zor yani. Ama iyi biridir. Asla kötü niyetli değildir. Bütün derdi evlatlarının hayatına çeki düzen vermek. Bazen sınırı aşıyor. Farkındayım. Ona kızıyorum. Ne kadar kızsam da annem işte. Bizi sevdiğini bilirim. Gözünden bile sakındığını. Ama hiçbir şey sana olan sevgimi değiştirmeyecek. Birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi görünce o da anlayacak. Ona biraz zaman ver. Seni sevmesi için, tanıması için.
Sence olacak mı öyle bir şey? Yani sevecek mi beni gerçekten? Ben hiç sanmıyorum da.
Biliyorum, biliyorum. Biraz zor olacak. Annem oğullarının evleneceği kadını kendi seçmek ister. Soyunu yürütecek kadını.
Seni kabullenmesi biraz zor olacak. Bunun farkındayım. Ama eğer kabul etmezsen bize çok yazık olacak.
Gidelim. Başka bir yerde yaşayalım.
Nereye?
Yani İstanbul'da, burada. Ne bileyim hem yakın gibi hem uzak. Daha iyi olur.
Bu mümkün değil. Süreyya, aile her şeydir. Eğer aileden biri giderse herkes gider. Dağılır. Biz bir arada olduğumuz sürece güçlüyüz. Annem de dahil bütün kardeşlerimin sorumluluğu bende. Bunu yazılmamış bir kanun olarak düşün. Eğer ailenin büyük oğluysan tek başına bir ailesin zaten. Kardeşlerim de, annem de onlar benim bir parçam. Onlar olmazsa ben de olmam.
Tamam. Peki ben... Yani beni nerede görüyorsun bu resimde?
Sen benim dünyamsın. Toprağında kök salmak istediğim kadınımsın. Sana baktığımda tamamım diyorum. Ben aşkı, sevgiyi, huzuru, her şeyi konakta seninle beraber yaşamak istiyorum. Sen de istiyor musun?
Annemle babam öldüğü zaman ben de köklerimi onlarla kaybettim. Bomboş oldu her şey. Çocukluk evim bomboş. Hayatım bomboş. Ayakta durmaya çalıştım. Başarıyorum da sandım aslında. Ama sonra sen geldin. Ben seni görünce anladım ki ayakta durmak hayatta kalmak değilmiş. Ben seni geç buldum. Bu kadar erken kaybetmek istemiyorum ki.
Sakın ellerini ellerimden çekme bir daha. Sakın bir daha gitme. Söz mü?
Söz.
Söz mü?
Söz.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Yapacak çok işimiz var.
Yapacak ne işimiz var?
Görürsün.
Ne?